Herkese selam. Bu videoda saçlarımı nasıl hızlı uzattım ondan bahsediyor olacağım. Saçlarımın kısa halini video içerisinde de göreceksiniz zaten. İlk olarak belki çok önemi düşünülmediği ama saç uzamasında aslında çok büyük faydasının olduğu şu taraktan bahsetmek istiyorum. Bu tarağı aldım alalı çok memnunum. Saçları kırmadığı için, saç dibine masaj yaparak taradığı için ve aynı zamanda geniş dişli olduğu için hem saçları kırmıyor hem de saç uçlarına da zarar vermediği için bence uzamasına çok büyük bir faydası olduğunu düşünüyorum. Tarak konusunda bir küçük püf nokta daha geçmek istiyorum. Ara sıra saçlarınızı taramanızda saçlarınızın uzamasında çok büyük bir fayda sağladığını ben kendi açımdan gördüm. Kullandığım ürünlere gelecek olursak şu H C Care markasının saç bakım yağından çok memnun kaldım. Şu ikiliyi de özellikle göstermek istiyorum. Saç açmak için tarama spreyi ve saç uçlarını nemlendirici ve yoğun bir e, parlaklık sağlayan saç bakım yağı. Olmazsa olmaz Urban Biotin kafein spreyim. Haftada iki sefer kullandığım Dax Super Grom ve saç çıkarmasına sebep olan üç tane ampulüm. Görüşmek üzere.